Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iskeletor Piper'ı alıyoruz. Gördüğünüz gibi taşım. Deneyeceğiz. Arkadaşlar. Benimle sayın. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Alıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. İskeletor Piper. Wow. İşte budur. Arkadaşlar, otuz üç karakterim var, bakın. Bunlar. Arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyım. Deneyeceğim. Bakalım. İnternet sorunu olursa kusura bakmayın. Haydi bismillah. İskeletor Piper. İşte budur. Arkadaşlar, o süper. Ya öldüm. Hadi yok, kaybettik. Ama arkadaşlar cidden çok heyecanlıyım. Çok. Yalan yok, bakın. İskeletor Piper. Pembe Piper, normal Piper. Bakın. Woo!
Arkadaşlar tekrar tek tekrar tekrarlıyorum. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.